Birileri bizim hayatımızdan gidenleri dert etmiş. Ne güzel. O zaman gelin birlikte bakalım. 23 yılda bizim hayatımızdan neler gitmiş? Bir maaşla geçinme umudu gitti. Ev alma hayali gitti. Gençlerin yarın duygusu gitti. Faiz arttı, borç arttı, vergi arttı ama sofra küçüldü. Üretimden kazanan azaldı, faizden kazanan çoğaldı. Bereket gitti, güven gitti, birlikte başaracağız inancı gitti. Peki bütün bunlar olurken kimin hayatından gitmedi?
Bankaların mevduat faiz oranları parası olanların iştahını kabartmaya devam ediyor.
Bu bir ihmal değil. Bu bir tesadüf değil. Bu yanlış bir düzenin sonucu. Biz hayatımızdan gidenleri geri almak için buradayız. Faize değil, emeğe, ranta değil, üretime, ayrıcalığa değil, adalete dayanan bir düzen için, adil düzen için.
Şimdi iş başa düştü.